Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın sevdiği kimseler kimlerdir? Bununla alakalı gelen bir rivayet. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti şöyledir. Kale beynema ana ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidi iz kâle unzur erfa erfa'u raculin fil mescidi fi ayneyk. Dedi ki şu mescide bak dedi. Gözünde üstün gördüğün, büyük gördüğün, makam ya da derece bakımından büyük gördüğün birini bana söyle dedi. Fenazartu feiza raculun fi hulletin calisun yuhaddithu kavmen. Ben de mescide baktım, birileriyle konuşan yeni elbiseli bir adam gördüm. Efendimiz Aleyhisselam'a fekultu hâzâ budur dedim. Kâle unzur avda'a raculin fil mescidi fi ayneyk. Gözünde derece bakımından küçük gördüğün, düşük gördüğün birini dedi. Mescitte bak dedi. Kâle fenazartu feiza ruveycilun miskin, miskinun fi thevbin lehu halikin. Bir adam gördüm mescitte, elbiseleri eskimiş bir adam gördüm. Dedim ki kultu hâzâ, bu adam dedim. Kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hâzâ hayrun indallahi yevmel kıyameti min kararil ardı misle hâzâ. Efendimiz Aleyhisselam bu fakir kişi kıyamet günü Allah katında diğerinden yeryüzü dolusunca daha hayırlıdır buyurdu Aleyhisselam. Hadisimizi İbn Hibban rivayet ediyor. Diğer rivayette şöyledir. وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ لَهَذَا أَفْضَلُ عِنْدَ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ قُرَابِ الْأَرْضِ مِنْ هَذَا. Allah'a yemin olsun ki şu eski, eski kıyafetli kişi kıyamet gününde Allah katında şunun gibi üzerinde yeni kaftan bulunan, yani kıymetli elbiseler bulunan e, yeryüzü dolusu bu adamdan daha hayırlıdır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimizi Hennat bin Seri Zühdü'nde rivayet ediyor. Diğer rivayette de şöyledir, onunla bitirelim. لَهَذَا عِنْدَ اللّٰهِ أَخْيَرُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ مِلْءِ الْأَرْضِ مِنْ مِثْلِ هَذَا. Hemen hemen lafız birbirine yakın. Efendimiz Aleyhisselam bu adam kıyamet günü Allah katına şunun gibi üzerinde kaftan bulunan yeryüzü dolusu adamdan daha üstündür buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Rabbim okuduğumuz hadislere iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.